Şantiye alanımızın en dikkat çekici ve gösterişli yapısı hiç şüphesiz kırk metre yüksekliğiyle gururla yükselen anıttır. Bu anıt sadece boyutlarıyla değil, aynı zamanda onun arkasında duran hikayeyle de önem kazanmaktadır. Oray bir inşaatın sahibi olan Orhan Pekdemir, sıradan bir iş insanından çok daha fazlasıdır. Profesyonel bir dağcı olarak tanınan Pekdemir, Türkiye'nin dört bir yanında çeşitli yüksekliklere sahip onlarca zirveye tırmanış yapmış ve bu alanda ciddi bir tecrübe birikimine sahiptir. Pekdemir'in dağcılıktan edindiği tecrübeyle anıtın restorasyonu ve bakımı sıradan bir işten ziyade bir tutku projesine dönüşüyor.